Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Şu an on yedinci ve on sekizinci sayfayı çözeceğiz. Unutma, testleri ayırmadan tek blok halinde çözüyorum. Konu anlatımlarını hem konu anlatım hem de soru çözümü olarak sana verdiğim için sayfa sayfa çözüyorum. Onun için burada konu anlatımı yapmayacağız. Direkt testleri çözeceğiz ve sana hatırlatmam gereken özet bilgi varsa onları hatırlatacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Sana tavsiyem yanında bir defterin olsun. Mutlaka benim söylediğim şeyleri not almaya çalış. Herkes hazırsa ilk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi iki basamaklı rakamları farklı ve birbirinden farklı iki doğal sayının toplamı en az kaçtır demiş. Şimdi özelliğimiz ne? Sıra sıra oku. İki basamaklı olacak, rakamları farklı olacak ve birbirinden farklı iki doğal sayının toplamı en az demiş bir de. Şimdi iki, top, iki doğal sayının toplamı, yani bu A, B ve C D olsun arkadaşlar. Bunların ben en az olmasını istiyorsam bunun da küçük, bunun da küçük seçmem lazım. İki basamaklı rakamları farklı ve küçük sayı seçeceğim. Ne seçebilirim? Benim aklıma direkt on geldi. İkinci sayımı on bir seçebilirim ama rakamları farklı olmadığı için bunu da on iki seçiyorum. Bunları topladığımızda yirmi iki yapar. Bakın arkadaşlar, o da C seçeneğidir. Geldim ikinci soruma. İki basamaklı rakamları farklı ve birbirinden farklı iki tam sayının toplamı en az kaçtır? Ha, geldik işte burada düşündük. Burada ne demiş bize? Farklı tam sayı. İşte tam sayı dediğin zaman burada negatiflere de düşün diyorum sana. Negatifte düşün. Hocam yukarıda dememiş, şimdi gel yukarıya bakalım. Yukarıda da doğal sayı dediği için sıfırdan başladık ama burada e, tam sayı dediği için arkadaşlar negatiflere düşünmen lazım. Şimdi iki tane sayı var. Yine A B artı C D'yi istemiş benden. En az istiyor. Demek ki buranın çok küçük. Buranın da olabildiğince küçük seçilmesi lazım ki bu böyle gelsin. Ben iki basamaklı en küçük sayıyı bulmam lazım. Negatiflere düşüneceksin tabi. Onu karıştırma, doksan dokuz yapar ama eksi doksan dokuz. Alabilir misin? Alamazsın. Neden hocam? Çünkü rakamları birbirinden farklı diyor. O halde eksi doksan sekiz alıyorsun. Diğerini de eksi doksan yedi alırsın. Ve biz bunları topladığımızda arkadaşlar eksi yüz doksan beşe ulaşmış oluruz. O da bakın E seçeneğidir. Tamam mıyız? Bunu karıştırmasak sorunumuz yok. Geldim üçüncü soruma. A artı B on dört ise A'nın alabileceği en küçük değer nedir? Ve burada bir rakam demiş. Şu rakam demesi önemli. A B birer rakam. Rakamsa demek ki A artı B eşittir on dört gelecek. Ee, ben alabileceği en küçük değeri sormuş. Buraya en büyük vermem lazım. Yani şöyle diyeyim. Buraya çok büyük vereceğim. Buraya olabildiğince küçük vereceğim. B'ye en büyük ne verebilirsin sen? dokuz verebilirsin. Geri kalan da zaten A sayısı olur beş. beş ile dokuzu topladığında on dört gelir. Demek ki arkadaşlar A'nın alabileceği en küçük değer beştir. En büyük değeri sorsaydı zaten direkt rakam olduğu için dokuzu yapıştıracaktık. Cevabımız D seçeneğidir. Geldim buraya.
Farklı tam sayılar. Bakın bu cümle önemli. Tam sayı derse unutma, negatifi de düşünüyorsun. Negatif de düşün diyorum. Tamam mıyız? Yani gel buraya hemen. A çarpı B eşittir yüz geldi ve bunun en büyük değerini istiyorum toplamın. Toplamın en büyük değerini bulmam için birbirine ne olacak arkadaşlar? Olabildiğince uzak olması lazım diyorsun. Tamam hocam olsun, ne kadar olsun bu eksi bir? Atıyorum burası pardon artı bire artı yüz gelsin. Ben bunu çarptığım zaman yüz yapar. Biz bunun toplamını bulalım o halde. A artı B eşittir bir artı yüzden yüz bir yapar. Bunun toplamı yüz birdir en fazla. En küçük değer şuna düşme. on on verebilirsin. Hatta hocam ben rakamları farklı dikkat ettim. dokuza on, pardon dokuz demişim. Ne verebiliriz? dokuz çarpımları yüz olan ikiye elli verebiliriz, yakın verecektim pardon. on on veremezsin verdik. Bir de yirmiye beş verebiliriz değil mi? Gibi. E, ama olmaz. Neden? Çünkü negatifte düşünüyoruz ya. Negatifte düşündüğümüz için buranın arkadaşlar eksi bire eksi yüz de olabilme ihtimali var. Çarptığımız zaman yüz yapar. Topladığımız zaman çok küçük bir sayı elde ederiz. Yani buradan A artı B'nin alabileceği en küçük değer, bu en büyük değer için böyle yazdık. Alabileceği en küçük değer için de şöyle diyeceksin. Eksi bir artı eksi yüz diyeceğiz. Bunları da topladığımızda arkadaşlar eksi yüz bir yapar. Bizim en büyük değerimiz buydu. En küçük değerimiz de bu. Çilemiz bitti mi? Bitmedi. Ne yapacağız? En büyük değerden en küçük değeri çıkaracağız. Burada da dikkat etmen gereken birkaç husus var. yüz birden eksi eksi yüz biri çıkarınca eksi eksinin çarpımı zaten artı olacak. Demek ki ben yüz bir artı yüz bir dersem bunun sonucuna da iki yüz iki demiş olacağım. Bakın o da hangi seçenek geldi? A seçeneği gelecektir. Beşinci sorudayız. iki x artı y yirmi beş ise y'nin alabileceği en küçük değeri sormuş. Ben bunların her birini sırayla yazabilirim. Ee, şöyle diğer videodaki örnekte yaptığımız gibi. Ama ben onu yapmak istemiyorum. Ne yapacağım? Y'nin en büyük en küçük değerini istiyorsam bunu olabildiğince büyük vereceğim. Bu da zaten küçük kalacak. Büyük verirsem diğerini olabildiğince küçük kalmış olur. Büyük ne verebilirsin buraya? Bir, bunlar birer rakam olduğundan dolayı x'e ben dokuz verebilirim. Geri kalan da zaten y'dir. dokuz kere iki on sekiz yapar. Artı y eşittir yirmi beş geliyorsa on sekizi diğer tarafa gönderirsem arkadaşlar y dediğimiz ifade yirmi beş eksi on sekizden yedi olarak gelecektir. İşte bunun böyle çıkartmış olduk. Yani cevabımız A seçeneğidir. Gelelim altıncı sorumuza. X, Y birer rakam değil mi? X artı y'nin alabileceği en büyük değeri sormuş. En büyük değer için ben bunu olabildiğince büyük, buna da büyük vermem lazım. İşte bu mantığı tutturursan buradan soru kaçırmazsın. Gel hemen yan tarafa bakalım. X eksi y eşittir beş dediğim zaman olabildiğince büyük seçmem için ben x'e dokuz vermem lazım. dokuzdan ne çıkartırsam beş kalır? dört. Bundan başka bir değer veremezsin zaten, hani on veremezsin gibi. Bunları verdik. Bunları verdikten sonra gel yazalım seninle birlikte.
Ee, X'imiz zaten dokuzdu. Y de dört olduğu için bunları toplarsak arkadaşlar on üçe ulaşmış olacağız. O da bakın C seçeneğidir. Gelelim yedinci sorumuza. X, Y, Z birbirinden farklı rakamlarsa Z'nin alabileceği en büyük değeri sormuş. Şimdi Z'nin alabileceği en büyük değer için diğerlerine ne vereceğiz? Olabildiğince küçük mü vereceğiz? Ama e, Z, hatta şöyle yap, daha mantıklı olur. At bunu buraya, değil mi? iki tane X artı Y eşittir on dokuz artı Z olsun. Tamam mı? Öyle yazalım. Ben karşı tarafın çok büyük olmasını istiyorum ki diğer taraf arkadaşlar dengelensin. Yani şöyle yap istersen. Buranın çok büyük gelmesini istiyorum. Öyle bir kodlayalım. Burası büyük olsun ki burası da çok büyük çıksın. Benden Z'nin en büyük değerini istediği için. Buranın büyük olması için ben X'e olabildiğince büyük bir sayı vereceğim. Ne vereyim? dokuz. Birbirinden farklı dediği için buraya da sekiz vermiş oldum. Hocam sekize dokuz olsaydı olmazdı. Çünkü katsayısı büyük olana daha büyük rakam veriyorsun. O zaman gel düzenleyelim. dokuz kere iki on sekiz yapar. on sekize sekiz eklediğimizde burası on dokuz artı Z gelir. Burası zaten yirmi altı yapar. yirmi altı eşittir on dokuz artı Z geliyorsa on dokuzu diğer tarafa gönderirsem Z eşittir yedi çıkacaktır. İşte bizden istediği en büyük değer arkadaşlar yedi olarak gelir. Tamam mıyız? Diğer türlü olmaz çünkü başka bir değer sağlamadığı için direkt dokuza düşme burada. Direkt yedi olarak gelecektir. Geldim sekizinci sorumuza. Uzunlukları tam sayı olan A B C birim olan e, sarı, mavi ve yeşil çubuklar verilmiş bize. B artı C dokuz, A artı C on bir ise A B C'nin alabileceği en küçük değer nedir demiş. Şimdi en küçük değer için birbirinden çok uzak kalman lazım ama C ortada kalmış. Ben şöyle düşünebilirim. A artı C on bir, B artı C dokuz ise bunlara ne verebiliriz? Nasıl yapabiliriz? Bu soruda işimizi garantiye almak için birkaç deneme yapalım seninle. Ne yapacağız atıyorum. A B C'yi bulmak için A artı C'nin ben on bir olduğunu biliyorum. B artı C'nin de arkadaşlar dokuz olduğunu biliyorum. Burada hangi seçeneğim önemli? Şu önemli. A büyüktür, B büyüktür, C önemliydi. Gel burada A, B, C'yi sırayla yazıp çarpalım. Ben öyle yaparım. İşimiz garantiye alınsın. Direkt ben zihinden cevap bulabilirim ama birazcık deneyelim seninle birlikte. C en küçükse ben C'ye bir verirsem, değil mi? C'ye bir verirsem arkadaşlar e, burası ne geldi? sekiz. Buraya da on gelmiş oldu. Bunları çarparsak ne çıktı? seksen. A geldi. Deneyelim ama. En büyük değeri de isteyebilirdi benden. Bunu iki diyelim. iki desek arkadaşlar buranın yedi, buranın da kaç gelmesi lazım? dokuz. Bunları çarparsaksa yüz yirmi altı gelir. Atıyorum buraya üç diyebilirsin. Buraya üç desek e, burası üç gelir. Burası altı gelir. Burası da ne gelecek? sekiz. Çarparsak bunları da yüz kırk dört yapar. Bakın sayımız büyüyor. Ve böyle böyle büyüteceksin. Atıyorum buraya dört dedik değil mi? Buraya beş dedik. E, sıra sıra hani toplamı dokuz. Buraya da ne diyeceğim? yedi diyeceğim. Ve bunları çarparsam ne gelir o zaman? yirmi Ee, yirmi yüz kırk geldi. Bak sayımız büyümedi ama küçüldü gibi böyle böyle yazabilirsin. Başka veremezsin çünkü beş versen diğeri dört olur. C en küçük olmaz. İşte senin bulduğun sayılardan en büyüğü, en küçüğü bu, en büyüğü de bu. Eğer ki benden zaten en küçüğü istemişti. En küçük değerim seksen. En büyüğünü isteseydi buna düşme. Bu da yüz kırk dört olacaktı. Geçelim dokuzuncu sorumuza. dokuzdayız. Bize X, Y, Z doğal sayılar ama farklı doğal sayılar. Bu farklı demesi önemli çünkü sorunun tipini her şeyini değiştirir bu farklı demesi. Z'nin alacağı en büyük değeri sormuş. Şimdi bakın beş x artı dört y artı üç z eşittir kırk dört olsun. Ve bunlar doğal sayı ve farklı doğal sayı. Z'nin alabileceği en büyük değer için bunların olabildiğince küçük seçilmesi lazım ki ben Z'nin en büyük değerini bulayım. Ee, ne seçebilirim küçükten kastım ne? Farklı doğal sayı dediği için ben x'i sıfır alayım, bunu bir alayım. Bakalım olacak mı? Burası sıfır artı dört artı üç tane z eşittir kırk dört geliyorsa z yani üç tane z eşittir kırk gelir. kırk üçe bölünmediği için olmaz. Attık, eledik yani, bu olmaz diyorsun. Tam tersini al bunun. Hani atıyorum ben buraya bir diyeyim, buraya sıfır diyeyim. Buradan aldığımız değer, şunu şöyle alayım da karıştırmayalım. Evet. Buradan aldığımız değer arkadaşlar sıfır, bir olursa beş yapar. Onu maviyle yazalım. Diğeri zaten sıfırdı. Artı üç tane z eşittir kırk dört yapıyorsa ben beşi diğer tarafa atarsam üç tane z otuz dokuz geliyorsa z'nin on üç geldiğini söyleyebilirim. Z on üç geldi. İşte biz buradaki en büyük değeri bulmuş olduk. Tamam mıyız? Geçelim onuncu sorumuza. Şimdi bize A'nın alabileceği en küçük değeri sormuş. Şimdi A eşittir üç B artı iki. Buradan B eşittir C artı dört ve şu cümleler önemli. A ve C birer doğal sayı. Ve A'nın alabileceği en küçük değer için olabildiğince şunun küçük gelmesi lazım. Bak parça parça bu küçük gelecekse buranın da küçük olması lazım ve buranın da çok küçük olması lazım ki A çok küçük gelsin. Tamam, C'ye en küçük ne diyebilirsin sen? sıfır. sıfır dersen B dört yapar. Ben B'ye dört desem dört kere üç on iki artı ikiden on dört gelir. İşte buradan ben A'ya da on dört demiş olacağım. İşte biz A'nın en küçük değerini arkadaşlar on dört olarak çıkarmış olacağız. on birinci sorudayız. A çarpı B'nin alabileceği en büyük değeri sormuş. Şimdi A çarpı B'yi istemiş ama benden. Adam burada alakasız bir x vermiş. Bu iki, bu x'i ne yapacaksın arkadaşlar? A çarpı B'yi istediği için x'i yok et diyorum sana. X'i nasıl yok edersin? Yerinde olsam ben bunları alır taraf tarafa toplarım. Eksi x ile artı x gider. Demek ki benim A artı B dediğim değer on dört olacak. Ve bunların en büyük değerini istiyorsam ben birbirine çok yakın seçmem lazım ki olsun.
Birer tam sayı demiş, rakam farklı demiş mi dememiş. Birer tam sayı dediğine göre ben burayı yedi, burayı da yedi alırsam yedi çarpı yedinin kırk dokuz olduğunu söyleyebilirim. Bakın o da C seçeneği olarak geldi. Geçelim on ikinci sorumuza. Burada bize A artı B'yi otuz vermiş. A'nın alabileceği en büyük değeri sormuş. Şöyle gel yapalım. A artı B dediğimiz değer otuz sa A bir gelirse buranın zaten kaç geldiğini biliyorum ben. yirmi dokuz geldiğini biliyorum. Hatta böyle böyle yazarız. sıfır yazamayız bu arada. iki yazarsak yirmi sekiz yazarız. Gidelim böyle. Şu şartım var. A sayısı B'den daha küçük bir sayı. Yani ben bunu en fazla on beş on beş alırsam alamam. Yani o halde buranın on dört, buranın on altı olması lazım ki bu şartımız sağlasın. A'yı biz en fazla on dört alırız. on beş alırsak eşit yapar. Bizden A'nın en büyük değerini istediği için o da cevap olarak D seçeneği gelir. Geldim on üçüncü soruya. A, B, C pozitif tam sayılar. Burada pozitif demesi de önemli çünkü negatif dese yine değişir cevabımız. A, B, C'nin alabileceği en küçük değer nedir? En küçük değeri bulmamız için arkadaşlar bunların birbirine ne olması lazımdı? Yakın olması lazımdı. Çarpımı verilen bir ifadenin toplamının en küçük değeri için. Toplamın en büyük deseydi birbirine çok uzak alacaktık. Bilgin olsun. Biz birbirine yakın alacağız ama neye göre yakın alacağız? Onu gel seçelim seninle. Ben B'ye hani ne verebiliriz B'ye? bir verebiliriz. Başka yedi verebiliriz. Başka bir şey veremeyiz. Ben B'ye bir desem, buraya bir desem, buraya on dört diyeceğim. Buraya da yirmi bir dediğimden dolayı toplam çok büyük gelir. İşte bu bizim işimize yaramaz, bilgin olsun. Ben bunu siliyorum ondan dolayı. Sonra ne diyebiliriz biz B'ye? Ortak olan yedi olduğu için yedi desek, buraya yedi desek, buraya üç diyorum. Buraya da zaten pardon buraya iki diyeceğim. Buraya da üç demiş olacağım. A'yı zaten ben iki olarak seçtim. Artı B dediğim değer yedi idi. Artı C dediğim değer üç olduğuna göre bunları topladığımda on ikiye ulaşmış olacağız. O da C seçeneğidir. Geldim on dördüncü soruma. Bakın burada tam sayı demiş değil mi? İşte tam sayı derken duruyorsun. A B C'nin alabileceği en küçük değeri sormuş. Aslında negatif olabilir. Biz negatif alabileceği en küçük değeri bulacağız. Aslında şunu düşünüyorsun. Burada arkadaşlar negatif olduğu için negatif olduğu için sayısal olarak sayısal olarak büyük değer bulman lazım. Büyük değer bulunur. Sebebi ne? Sayısal olarak büyük bir değer bul ki negatif aldığın için çok küçük bir değer olsun. Onun için ben ne yaparım arkadaşlar? Burada şunu yaparım. B'ye olabildiğince küçük vereceğim. Yani büyük vereceğim. Eksi bir diyeceğim. Ortak olduğu için buraya da eksi bir demiş oldum. Burası zaten eksi otuz iki gelecek. Buranın da eksi yirmi dört geldiğini söyleyebilirim. O halde üçünü toplarsak A dediğim değer eksi otuz iki idi. B dediğim değer eksi bir geldi.
C dediğim değerde eksi yirmi dört. Bunları topladığımızda arkadaşlar eksi elli yedi yapar. Bizim en küçük değerimiz bu olarak bulunur. En büyük deseydi ya da bir şey deseydi aslında en büyük değeri de bu çıkar. Çünkü neden? bir otuz iki, bir yirmi dört verdiğim için sayısal değer olarak büyük olan zaten en büyük değerdir. Ama negatif olarak aldığım için en küçük değere tekabül etmiş olacak. Son on beşinci sorudayız. A B C birer tam sayı olmak üzere bir marketten iki farklı markadan satın alınan kalemlerin adet sayılarına göre tutar miktarları verilmiştir. Bir adet A e, satılan, satın alınan C otuz beş lira. Tamam, bir adet satış fiyatı. Markası A olan A liraymış. Satın alınan miktar bu otuz beş lira verilmiş. Yani ben şunu diyorum aslında. A tane C'yi çarparsak otuz beş yapar. Burada da B çarpı A dersek arkadaşlar seksen dört yapar. En az kaç lira vermişiz? Ee, şimdi B markasından C tane kalem alınırsa ödenecek tutar en az kaç liradır? B markasından C tane kalem alınırsa. Yani B markası burası, C tane kalem alınırsa arkadaşlar B çarpı C kadar fiyat veririz. Fiyat verilir. Yani bunların arkadaşlar en az değerini istediği için şunun da olabildiğince küçük, bunun da olabildiğince küçük olması lazım. Şimdi olabilmesi ya da bunların küçük gelebilmesi bir şarta bağlı. A'nın durumuna bağlı. Ben buradaki hem bu değeri hem de bu değerde arkadaşlar A'yı çok büyük seçmem lazım. A büyük alınsın ki diğerlerine küçük sayı kalsın. O halde ben burada x'in ortak katı olan A'yı yedi diyebilirim. C beş gelir. Buradan yedi desem B'yi on iki gelir. Bakın direkt A'yı yedi diyerek bitirdim. Hocam bir olur muydu? Olurdu. Sorun yok ama B ve C çok büyük geldiği için istediği değeri bana vermezdi. Tamam, bizden B çarpı C'nin en az değerini istediği için gel çarpalım bunları. B dediğimiz değer on iki idi. C dediğimiz değer beşti. Ve ben bunları çarparsam altmış olacaktır. Bakın o da C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu testi bitirdik. on yedi ve on sekiz çözdük. Diğer testte görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Görüşürüz.